Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ankara hakkında konuşacağız.
Ankara, ankara, güzel Ankara.
Ben Ankara'da lise okuyorum ve bana garip gelen şeylerden size de bahsetmek istedim. Bana ilk garip gelen şey tabii ki de her yerin Kızılay'a bağlanmasıydı. Bu bana gerçekten çok şaşırtıcı geldi.
Bir bundan bahset.
Her otobüs Kızılay'a gidiyor. Ha, yine hapşuruğum geldi. <laughs>
Hapşur.
Her metroda ters taraf olsa bile yine Kızılay'a giden taraflar var. Bu beni çok şaşırtıyor gerçekten.
Bak hemen cümlelerini düzgün kur aslanım.
Ne diyeceğim Esra?
Kızılay'ın ters tarafına giden metro bile yine Kızılay'a gidiyor. <laughs>
Tamam. Kızılay'ın ters tarafına giden metro bile yine Kızılay'a gidiyor. Bu daha çok saçma bir cümleydi gerçekten.
Bence bu daha mantıklı bir cümle.
Ve bana garip gelen şeylerden birisi de Kızılay metrosunun çok karışması. Haftada kaç kere gitsem bile doğru yerde miyim diye emin olamıyorum. Oldu mu?
Oldu.
Dikim evi son durak.
<laughs> Evi son durak. Esra dikim evinden Kızılay'a gelecekti. Güvenliğe sormuş. Hangi taraf Kızılay'a gidiyor diye. İki taraf da Kızılay'a gidiyor.
Yani nasıl gidiyor, nasıl gidiyor hiç anlamadım. Binaların aşağıya doğru katları var ve Yozgat'ta hiç böyle bir şey görmedim. Ve aşağıda olan katların penceresi de var. <laughs> Ve şöyle bir şey de var. Aşağıda olan katların penceresi olan binaların karşı tarafındaki binanın çatısını görmesi.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Bir yere gittiğiniz zaman bir otobüsle asla gidememeniz. Zaten yollar arası süreler çok uzun. Mesela ben Kızılay'dan Etimesgut'a 1,5 saatte falan gidiyorum. Ve birkaç otobüs değiştirmem gerekiyor. Bir otobüs çok nadir oluyor. Ve arkadaşlar bunu ben fark etmemiştim ama bunu Esra fark etmiş. Her yerde pavyon olduğunu söylüyor. <laughs> Ama ben hiç görmedim. Gerçekten ben hiç görmedim. Yani denk gelmedim demek ki benim tarafımda değildir. Ama Esra çok görmüş ve çok denk gelmiş. Ankara'dayken ulaşabileceğiniz çok fazla imkan var. Gideceğiniz bir sürü konser, gideceğiniz bir sürü fuar, gezeceğiniz sergiler. Her yerden birçok bilgi toplayabilirim. Bu durum gerçekten beni çok mutlu ediyor. Bir de arkadaşlar kendinizi Ankara'da geliştirebilirsiniz. Ben hep okuyarak mı öğrenilir yoksa gezerek mi denildiğinde okuyarak derdim. Ama Ankara'ya geldiğimde gerçekten gezerek öğrenildiğini anladım. Çünkü görebileceğiniz o kadar çok insan çeşidi, o kadar çok düşünce var ki.
Belki kültür karmaşası yaşayabilirsiniz ama burada öğrendikleriniz gelecekte çok fazla işinize yarayacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Ne kadar çok insan tanırsanız o kadar çok siz olursunuz. Hem tecrübe kazanmış olursunuz hem de kendinize hazineler biriktirmiş olursunuz. Yine bana garip gelmeyen ama yani ben görmedim çünkü yine. Bunu da Esra görmüştü ve yerde bazı numaraların olduğu kartlar görmüş çok fazla Kızılay etraflarında bir yerlerde. Ben hiç denk gelmedim ama yani bunlar da var. Ben Ulus'u çok seviyorum. Neden? Çünkü Ulus'ta esnaflar çok daha samimi geliyor ve pazarlık yaparak alışveriş yapabilmek çok hoşuma gidiyor ve uygun fiyatlarla dolu her yer. O yüzden çok hoşlanıyorum. Bir tane de Ulus'taki binalar çok güzel. Yapılarını çok beğeniyorum. Eski oldukları için, yani ben öyle binaları sevdiğim için seviyorum. Bana farklı gelen şeylerden biri de AŞTİ'ydi. AŞTİ'de şöyle bir durum var. Girdiğinizde üstünüze bir sürü insan gelip işte nereye gidiyorsun, işte nereden bilet alacaksın falan gibi soru soruyor ve birçok insan soruyor. Ama ben bunu iyi bir şey olarak görüyorum. Çünkü mesela şöyle bir olay yaşamıştım. Bilet almıştım ama vaktine yetişememiştim. Ondan dolayı gittiğimde hemen benim yanıma geldikleri için anında bulmuştum ve hiç beklemeden otobüse binip gitmiştim. Çok güzel. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben Ankara'da yaşadığım birkaç bir şeyden de katmak istedim. Yani bana garip gelen şeyleri anlattım. Umarım siz de beğenirsiniz. Eğer Ankara'da okumak istiyorsanız kesinlikle gelin. Hoşça kalın, sevin, sevilin, sevdirin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sevgiyle. Hoşça kalın. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın, tamam mı?